Şimdi benim buradan hükümetimize özellikle ve özellikle söylemek istediğim bir şey var. En özellikle yani beklediğim soru buydu. Ben de burada turizmciyim. 14 yaşından beridir, yaşım 32, 14 yaşından beridir turizmin içerisindeyim. Arapları da çok iyi tanırım. Orta Doğu kesimini de çok iyi tanırım. Avrupa kesimini de çok iyi tanırım. Türkiye'nin tamamıyla eğer halkına bir iyilik yapmak istiyorsa kesinlikle ve kesinlikle yönünü Avrupa'ya çevirmeli. Tarihten beri Orta Doğu coğrafyasından hiçbir zaman bir hayır görmedik. Türkiye olarak, Osmanlı olarak. Bu saatten sonra da göreceğimizin bir şeyi yok yani, böyle bir şey yok yani. Ben sadece hükümetimize en büyük tavsiyem, ne yapın ne edin yönünüzü Avrupa'ya döndürün. Bu kadarını ben söylüyorum. Çünkü Avrupa demek, inanın buna, ekonomi demek. Avrupa demek yani ne kültür zenginliği demek. Avrupa demek her konuda, yani her konuda medeniyet demek. Hani diyorlar ya işte medeniyet medeniyet kalmamış, işte ne bileyim şöyle böyle. Böyle bir şey yok ya. Avrupa gerçekten medeniyet yeri, emin olun buna. Bu yüzden de Türkiye kesinlikle yönünü dönmelidir diye düşünüyorum. Düşünmüyorum, hatta yapsın yani.
Benim fikrim, şahsi fikrim, Türk Cumhuriyetlerinin tek bir arada toplanıp tek devlet, tek millet olmak zorundayız. Yani Türk, nerede ne kadar Türk devleti, Cumhuriyetleri varsa hepsi bir çatı altında toplamamız gerekiyor.
Avrupa Birliği?
Avrupa Birliği'ne ben taraftar değilim. Avrupa Birliği bizi ancak sömürdürmekten başka hiçbir şey yaptıkları yok. Avrupa Birliği bize ne faydası vardı? Senelerden beri, ta 83 yılından beri Avrupa Birliği'yle uğraşıyoruz. Neresindeyiz biz Avrupa Birliği'nin? Hiçbir yerisinde değiliz.
Bizi alır mı?
Almazlar. Çünkü neden? Bir, Müslüman olduğumuzdan. İki, onların isteklerini tam teşekkürle yerine getirmememizden. Ama Türk Cumhuriyeti'ni kurduğumuz zaman burada doğalgaz var, elektrik var, su var, bilmem ne var. Yani alışveriş en güzeli var. Ben Avrupa Birliği'nin kesinlikle taraftarı değilim.
Türkiye'yi hiçbir yere almıyorlar. Hiçbir yere de almazlar zaten. Çünkü hepsinin çekinceleri var. Onlar başka türlü bir çekincesi var. Öbürkünlerin başka bir türlü çekincesi var. Biz sadece kendi başımıza öyle ortada gitmemiz lazım. Şu andaki gidişatı iyi. Şu andaki gidişatı iyi. Çünkü ne ondan ne ondan ne de işte Cumhurbaşkanımızın dediği gibi dik duruyoruz ama diklenmiyoruz gibi.
Ya Avrupa'ya verelim dedik. Avrupa ya almamakta kararlı. Biraz ben Avrupa Birliği'ni siyasi ve dini görüşlerinin, dini bir birlik olarak görüyorum. Her ne kadar şey yapsa da kendi yandaşlarını bir araya toplamış. Bizi dışlayan, aslında orient olarak gören Avrupa. Anlatabiliyor muyum? Biz bir zaman büyük adımlar atmaya çalıştık.
Ben vatandaş olarak Avrupa Birliği'ne girme yanlısı değilim. Biz ne doğulu ne batılı coğrafi kaderimiz gibi ortada kalıp her tarafı kucaklayan bir ülke olmak zorundayız. Objektifim. Yani ülkem gibi objektif coğrafyadayım.
Evet, bence ben kesinlikle şu tarafa çevirmeli demeyeceğim. Bence şu anki denge politikası mantıklı buluyorum. Tek mantıklı bulduğum olay bu bence. Şu an iki tarafa da oynuyorlar. Yani çünkü Türkiye'nin konumu gereği bunu yapması gerekiyor.
Avrupa'dan umutlu musunuz?
Avrupa'dan kesinlikle umutlu değilim Türkiye şeyinde. Hani dışarıda, yurt dışında yaşayarak bir onların da şeylerini biliyorum yani, görüşlerini biliyorum. Takip ediyorum onların medyasında. Kesinlikle bence Türkiye'yi aralarına almayacaklar. Ben öyle düşünüyorum.
Kriter olarak uzak mıyız sizce?
Bence uzağız kriter olarak.
Ben de aynı şekilde denge politikasını doğru buluyorum ama bu Araplara yaptığımız yardımları daha çok ya kendi vatandaşımıza ya da Doğu Türkistan'daki Türk kardeşlerimize yapmamız daha doğru. Çünkü Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Yarın öbür gün bizi biri arkamızdan bıçakladığında yine Türkler yardımımıza koşacak. Onlar değil, Araplar değil ya da Ruslar koşmayacak. Yine Türkler koşacak. Bence o konuda da bir sıkıntı var yani.
Doğu Türkistan unutuldu mu sizce?
Unutuldu. Çok çok kötü unutuldu hem de. Çünkü orada şu an Çin'in zulmüne karşı hiçbir şey yapamıyorlar. Orada en azından zulme karşı gelemiyorsak bile bir dur demeliyiz. Bir söylemeliyiz. En azından belki tepki vermeliyiz. En azından bir sesimizi duyurursak başka ülkeler de o işin içine girer ve durdururlar onu bir şekilde. Hani belki tamam Çin'e gücümüz yetmeyebilir ki yeter yani. Sıkıntı yok. Yani Çin de gelse sıkıntı yok. Ama işte.